Eagle double G.
Evet, tekrar hoş geldiniz. Bu dersimizde bir balık yeme oyunu yapacağız. Bir tane köpek balığımız olacak ve diğer balıklarımızı yemeye çalışacağız. Faremizle hareket ettireceğimiz köpek balığımızı diğer balıklarla biraz oynatacağız. Hazırsak başlayalım. Öncelikle projemize isim verelim. Her zamanki gibi ne diyelim? Balık yeme oyunu diyelim. Öncelikle kedimizi bir gönderiyoruz buradan. Bir dekor ekleyelim. Burada su altı kategorisinden iki tane dekorumuz var. Underwater 1 ve Underwater 2. Bunlardan dilediğinizi seçebilirsiniz. Şu an bir ön görünüm bekliyoruz ama henüz gelmedi. Tümü dersek burada da yok. Under. Neyse, 2'yi seçelim biz. Evet, seçince göründü. Bir de diğerini de görelim isterseniz. Su altı Underwater 1. 1 ve 2. Evet, bu biraz daha şey, bu kalsın. Kukla ekleyelim hemen. Bir kukla seçten yine hayvanlar kategorisinde köpek balığı seçelim öncelikle. İsmi Shark aslında ama şuradan gelip görebiliriz. Shark ve Shark 2 var. Bizim kullanacağımız burada Shark 2 olacak. Açılınca nedenini söyleyeceğim. Çünkü ağız açıp kapama hareketi vereceğiz. Biz buna Shark 1'de bu görünüm yok. O yüzden Shark 2'yi seçeceğiz. Şu kostümümüzü, kuklamızı. Bakın burada ağzı açık, kapalı ve bir üzgün durumda kukla kostümü var. Ardından diğer süs balıklarımızdan seçelim. Yine hemen fish yazdığımızda şunu seçeceğiz biz. Bundan sağ tıklayıp kopyasını çıkart.
Demeyelim bir. Kodları yazalım. Çünkü birden fazla süs balığı yapacağız. Kodları tekrar yazmamak ya da buradan kopyalayıp yapıştırmaya uğraşmamak için bir defa yazalım. Daha sonra çoğaltırsak eğer kuklamız, yani tekrar zahmete girmiş olmayacağız. <clears throat> Shark'tan başlayalım kodlama işimize. Öncelikle bir başlatıcıya ihtiyacımız var. Oyunu ben tıklandığında ile başlatmak istiyorum yine. Tıklandığında bloğumu aldım. Daha sonra değişkenlerden bir değişken oluşturacağım. Oyunumuzu puanlı yapmak istiyoruz. Her balık yediğimizde kaç puan? İşte 1 puan alsın diyelim. Her balık yediğimizde 1 puan alacak. Yani oyunu bir bitişli yapalım. Ne diyelim, 20 tane balık yediğimizde oyun bitmiş olsun. Yani puanımız 20'ye erişince oyunu da bitirmiş olalım ki sonsuza dek devam etmesin. Öncelikle görünümden puandan puanı 0 olarak başlatmamız lazım. Her oyun başlangıcında bunu yapmazsak eğer ne olur? Kaldığı yerden devam eder. Görünüme geliyorum tekrar. Buradan balığımızın Shark B kostümünde başlamasını istiyorum. Shark B kostümü nedir? Ağzı açık. Yani balık diğerleri yakalamaya çalışırken ağzı açık şekilde duracak. Shark 2B kılığına geç dedim. Daha sonra benim fare hareketimi takip etmesini istiyorum. Nasıl takip edecek? Oyun süresince. Bunun için bir sürekli tekrarlaya ihtiyacım var. Diğer işlemleri ise hareket bloklarından yapacağız. Öncelikle ne yapacak? Fare imlecime doğru yönelmesini istiyorum. Yani böyle sağa sola gitmesin de fare ne tarafa dönerse, yani şu şekilde bakın. Fare ne taraftaysa o tarafa dönsün. Yani suyun içinde her yöne hareket edebilsin. Daha sonra fare imlecine yöneldi ve fare imlecine gitmesini isteyeceğiz. Rastgele konuma giti aldım. Bunu fare imleci olarak değiştirdim. Bakın artık ben nereye gidersem bu benim fareme yapışık şekilde takip etmeye başlıyor. Bir de şuraya garanti olması adına şu yönlerde yapıyorduk ya, tüm yönlere dönebilsin. Bu seçili ama belki yanlışlıkla değiştirebiliriz diye şunu da dönüş stilini tüm yönlere yaparsak eğer daha sonrasında sorun yaşamayız. Devam edelim. Şimdi bir sonraki adımda diğer yenecek olan balıklara kod yazacağız. Fish'imi seçtim.
Burada da yine tıklandığında bir hareket olsun. Tıklandığında bu balığın görevi oyun başladığında ortaya çıkmak herhangi bir yerden ve sahnede rastgele hareketleri gerçekleştirmek. Ve köpek balığıyla biz bunu yediğimizde tekrar ortaya çıkmasını istiyoruz bir süre sonra. Çünkü oyunun devamlılığı için bu gerekli. O yüzden tıklandığında dedikten sonra bir göster bloğuna ihtiyacım var. Oyun açıldığında bu görünsün istiyorum. Daha sonra hareketten 90 yönüne yönel alacağım. Şöyle sağa doğru bir başlangıç yapsın. Tersten başlamasın. Yani düzgün bir şekilde başlasın istiyoruz. Ve kontrolden bir sürekli tekrarlığa ihtiyacım var. Burada ne yapacak? Sürekli bir hareket gerçekleştirecek. Bunu istiyoruz. Ne hareketi? Öyle işte 10 adım git değil de 3 adım git diyelim. 3 adım gidecek sahnemizin içinde. Bakın şu şekilde ilerleyecek. Ve tabi balık düz gitmez. Böyle açılı farklı, şöyle farklı farklı hareketler yapmasını istiyoruz. Bunun için şu derece dön alacağız. Bunu aldık şöyle. Böyle yaparsak eğer ne yapar? Olduğu yerde dönmeye başlar gibi durur. Çok sağlıklı bir hareket olmaz. Ancak şu dönüşü küçük açılarla yaparsa, örneğin 1 derece diyelim. Bu sefer de sürekli aşağıya gitti. Bir ters açı da yapmasını istiyorum. Yani böyle bir sallantılı şekilde hareket etsin istiyorum. Bunun için operatörlerde bizim rastgele sayı seç bloğumuz vardı. Burayı eksi 20 ile 20 yaptığımda bakın benim balığım nasıl hareket edecek. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi rastgele biraz böyle kesintili oluyor ama suyun içindeki balık o şekilde hareket eder diye düşünüyoruz. Daha sonra şu kenarlara geldiğinde dışarı çıkmaya zorlamaması için kenara geldiğinde sektir diye bloğumuz vardı bizim. Bakın şu kenarlara geliyor ve sahnenin içine doğru devam ediyor. Bu şekilde süreklilik kazanıyor. Şimdi balığın hareketini yaptık. Bizim köpek balığımıza değme durumunu gerçekleştireceğiz. Kontrolden bir eğer ise bloğu alacağım. Bir şartım var. Şartım nedir? Şartları nereden alıyorduk? Algılamadan. Şartım köpek balığıma, yani şark 2 balığıma değiyor mu durumu, değme durumu. Balığımız köpek balığına değdiğinde ne yapacak? Gizlenecek, ortadan kaybolacak ve bir süre sonra herhangi bir yerden çıkmasını istiyoruz. Ama bundan önce şu puan eklemiştik ya, puanın artması ve bizim balığımızın, köpek balığımızın ağzını açıp kapama hareketi yapması. Bunun için Bir haber vermem gerekiyor. Haberi nereden veriyorduk? Olaylardaki haber sardım. Buradan yeni haber diyeceğiz. Balık yendi adında bir haber oluşturacağız. Artık bu haberi al köpek balığına ileteceğiz birazdan. Burayı bitirelim. Şimdi görünümden gizle diyoruz. Bu yendi artık görünmesini istemiyoruz. Şu şekilde gizlenecek. Daha sonra kontrolden bir bekleme süresi alacağım. Kaç olsun? 2-3 saniye sonra diyebiliriz. 3 saniye sonra bizim balığımız herhangi bir konuma gitsin. 1 saniyede değil. Neredeydi o? X, Y konumuna git. Evet. X'i eksi 200 olsun. Yani şu sol taraftan bir yerden çıksın istiyorum. Y'si ise rastgele sahnenin en altı ile en üstünde bir yerde istiyorum. Bunun için değişkenlik vereceğimden dolayı rastgele sayı seç. Eksi 200 ile 200 arasında bir rastgele konuma gitsin istiyorum ve daha sonra ne olacak? Görünecek. Göster bloğumu aldım. Bakın çalıştırayım. Değdi. 1. Evet. Ve ne oldu? Sahnenin sol tarafından tekrar canlandı. Şimdiki burada yazdığımız kodları görecek olursak şu şekilde. Şimdi haberi salmıştık. Bu haberi saldık ama almadık geri. Hemen şarka geliyorum. Olaylardan balık yendi haberi aldığımda bloğunu alıyorum. Bakın hemen burada oluşmuş zaten. Balık yendi bloğunu aldığımda haberi aldığımızda ne yapacak? Bir durum söz konusu olacak. Görünümden Shark 2A kılığına geçecek. Shark 2A kılığımız neydi? Ağzı kapalı kılıktı değil mi? Balığı yedi, ağzını kapattı. Yani bir çiğneme hareketi gibi bir şey vereceğiz orada. Hemen kısa bir süre sonra, yani şöyle 0.2 diyebiliriz. 0.2 saniye sonra tekrar ne yapacak? Shark 2B kılığına geçecek ve buradan puanımıza bir artı verecek. Artı bir puan verecek. Yani şu şekilde. Bir çalıştıralım, deneyelim. Eğer çalışmazsa şuraya bir defa tekrarlı durum koymamız lazım. Bazen sorun olabiliyor. Evet, ne oldu? Bir puan geldi bize. Geldik 2 oldu ve bu şekilde ilerliyor. Evet, oyunumuz tamam ama tek bir balıkla bu çok güzel olmaz. Bu balıkları çoğaltmamız lazım. Hemen fişe geliyorum. Sağ tıkla diyorum. Kopyasını çıkart dedim. 2 tane oldu. Kostümlere geldim. Bu fiş balığının 4 tane kostüm var. Bunu çoğaltabiliriz. 4 tane yapalım. Toplam hepsini de görmüş olalım. Tıkladım, kopyasını çıkart dedim. Fish C, kopyasını çıkart dedim. Fish D. Evet, totalde 4 balığım oldu. Çalıştırayım. Yeşil bayrağı tıklıyorum. Bakın puanım 0 oldu. Anında yediği için 1 arttı. 2, 3. Aynı anda yediği zaman tek bir şeymiş gibi görebiliyor üst üsteyken. Az önce öyle oldu. Tek puan aldım. Bakın şöyleyken mesela. Evet. 7. Bu şekilde tamam diyebiliriz. Evet. Oyunumuz bu kadardı. İstersek hani dedik ya puan 20 olduğunda bitirsin diye, bunu da yapabiliriz. Bunun için de şöyle bir hemen yine tıklandığında alalım bir tane. Ne diyelim? Hatta şu sürekli tekrarların içine de yapabiliriz ya. Şuraya bir eğer ise atalım. Eğer ise operatörlerden eşittir atalım. Puanlardan puanımız 20 olunca kontrolden durdur tümü diyebiliriz. Şöyle çalıştıralım. Hemen hızlıca puan toplamaya çalışayım. 6, 7. Tek tek yesem daha mantıklı olacak sanırım. Bakın balıklar böyle rastgele konumlardan ortaya çıkıyor ve biz de şu ağız kapama hareketi de çok hızlı olmuş sanki. Bu süreyi çoğaltabilirsiniz kendiniz yaptığınızda. Evet, oyun bitti, artık hareket ettiremiyorum. İstersen buraya bir mesaj da verebilirim oyun bitti diye. Yani bunu detaylandırabiliriz. Evet, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoları beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Her şey için teşekkürler.